Eşe destek olmamak boşanma sebebi sayıldı. Yargıtay eşinin yanında olmayan kocanın tazminat ödemesine karar verdi.
Yargıtay evli çiftleri ilgilendiren önemli bir karar daha verdi. Kocanın doğum sürecinde eşinin yanında olmamasını boşanma sebebi saydı. Üstüne bir de tazminatla cezalandırdı.
Eşinin her zaman yanında olması gerekir. Hem maddi hem manevi hem iyi anında hem kötü anında. Yani karargah.
Yoksa ne olur yanında?
Yani anlaşmazlık olur, boşanmaya kadar gider.
Evlilik bir bütünleşmedir. Yani her zaman yanı, yanımızda, yan yana olmak için evleniyor insanlar. Ve böyle zor günlerinde yanında olmayacaksa hiç olmasın zaten. Ee, bunun sonuçlarında boşanma, belki de aile içi şiddet.
İstanbul'da kocasının ilgisizliğinden bunalan kadın boşanma davası açtı. Doğum sürecinde eşinin kendisine destek olmadığını söyledi, tazminat talebinde bulundu.
Ya ilişki de bitiyor, sevgi de bitiyor işte. Arkadaşlık, yani evdeki her şey bitiyor işte, evliliğin temelleri sallanıyor.
Boşanmaya gidiyor.
Tabii ondan sonra boşanmaya gidiyorsun, anlaşmazlıklar başlıyor. Çünkü yabancılaşıyorsun, kopuyorsun.
Baba olmak tabii ki yanında olmasını gerektirir her türlü şartlarda, eğer bir vatani görev falan yoksa.
Evlilik hayatı paylaşmak ve sorumluluğu paylaşmak demek. Eğer e, bu sorumluluklarda böyle önemli günlerde erkek yoksa evlilikte üzerine düşen görevi yapmıyordur. Ee, üzerine düşen görevi yapmadığında da o evliliğin sürdürülmesi mümkün değil.
Aile mahkemesi çiftin boşanmasına karar verdi. Ancak tazminata gerek yok dedi. Kadın kararı temyiz etti.
O insanın yanında olmak istediğin için evlenirsin. Yoksa zaten böyle ciddi bir işe kalkışmazsın. Eğer olmayacaksan da zaten karşındaki insanı hem üzmek istemezsin hem de o zaman ne işe yarıyorsun? Kadın zaten kendi bir şekilde problemlerini çözebilir. Sen ona destek olmak için varsın.
Ben e, kendi eşim adına söyleyeyim. Her zaman bana destekti ve gerçekten hala da öyledir. Çocuğumla da öyle, çok ilgilidir.
Yargıtay da kadını haklı buldu ve eşe destek olmamayı tam kusur saydı. Adamın ayrıldığı eşine tazminat ödemesine hükmetti.
Her şeyden önce bu zor dönemde yanında olmalı, ona duygusal ve psikolojik olarak destek olmalı.
Eşiniz çok şanslı biri konuştuklarınıza göre. Böyle mi geçti bir ömür?
Tabii ki. Öyle geçti.
Her zor anınızda yanınızda mıydı beyefendi?
Birbirimize her zor anımızda destek oluyoruz.
Beraber.
Biz öyle bir yaşam sürüyoruz.
Bizim gelenek göreneklerimiz de öyle.